Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Ama ba'd. Rabbim bugünkü sohbetimizi hayırlı eylesin. Girmiş olduğumuz Ramazan-ı Şerif ayını hayırlı ve mübarek eylesin. Sohbetimizin şuurunu da cümlemize halk eylesin inşallah. Bir dua ile sohbete başlamak istiyorum. İlahi hamdini sözüme sertaç ettim. Zikrini kalbime miraç ettim. Kitabını kendime minhaç ettim. Ben yoktum, var ettin. Varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümü bikarar ettin. İnayetine sığındım, kapına geldim. Hidayetine sığındım, lütfuna geldim. Kulluk edemedim, affına geldim. Şaşırtma beni, doğruyu söylet, neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan ben duyamam. Sen söyletmezsen ben söyleyemem. Sen sevdirmezsen ben sevemem. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini, yar et bize erdirdiklerini. Sevdin Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hilati risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Serveri asfiya kıldın, hatemi enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın. Salatü selam, tahiyyatü ikram, her türlü ihtiram ona, onun alu ashabı etbaina ya Rab.
Evet değerli kardeşlerim, hepiniz sohbetimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün inşallah sizlere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da buyurduğu gibi o gökteki mübarek yıldızlardan Zeyd bin Sabit'ten inşallah sizlere bahsetmiş olacağım. Zeyd bin Sabit hakkında inşallah sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Rabbim sohbetin şuurunu cümlemize halk eylesin. Zeyd bin Sabit küçük yaşlarda iken, daha 6 yaşlarında iken babadan yetim kaldı. İlk etapta bir kendimizi bir muhasebe edelim. Anamız var, babamız var. İlk etapta bir şükür vesilesi olarak bilelim. Ana, baba çok büyük bir nimettir. Anası, babası vefat edenlere de Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. 6 yaşında babasını kaybetti Zeyd bin Sabit. Annesi tarafından büyütüldü Zeyd bin Sabit. 11 yaşlarında iken Mus'ab bin Umeyr Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından görevlendirildi ve Medine'ye tebliğ için yola çıktı ve Medine'ye vardı, tebliğe başladı. 11 yaşlarındaydı henüz daha o sıralarda Zeyd bin Sabit. İşte o dini mübini İslam'ı işitince, duyunca heyecanlandı, heyecanlandı ve İslam'la şereflenme durumu söz konusu oldu Zeyd bin Sabit'te. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in de o güne kadar nazil olan ayetlerini hepsini ezberledi o güne kadar. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o 23 senelik nebevi hayatında ayetler peyderpey, yıldız yıldız adeta indiği için o indiği yere kadar o ayetler ne kadar nazil olduysa yaklaşık 17 sureden bahsediliyor. O 17 surenin tamamını Zeyd bin Sabit ezberledi. İşte bu Kur'an aşkıdır. Bu Kur'an sevgisidir. Rabbim o aşkı, o sevgiyi bizlere de nasip ve müyesser eylesin. Öyle bir aşktır ki bu, insan aşkı için sağa sola bakmadan, sorgulamadan ne yapar? Doğal olarak aşkı için, aşkını sevindirmek için ya da aşkına ulaşabilmesi için ne yapar? Hedefini sadece ona kitler ve onu gerçekleştirir. İşte Zeyd bin Sabit de tam bir Kur'an aşığıydı. Evet, zekiydi, akıllıydı. Okuduğunu hemen ezberleyebilecek bir bir melekeye sahipti Zeyd bin Sabit. Evet, 11 yaşlarındaydı Mus'ab bin Umeyr geldiği vakit, Müslüman olduğu vakit. Tabi ailesiyle beraber Zeyd bin Sabit Müslüman olmuştur. Ve sevgili Peygamberimiz Medine'ye hicret etmeden önce yaklaşık 17 sureyi ezberlemişti. Hicretin ikinci senesinde Bedir gazvesinde bulunmak istemişti Zeyd bin Sabit. Fakat henüz daha yaşları 13 iken ya Resulallah, senin için canım feda olsun, seninle beraber gazveye izin ver dedi. Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaşının ufak olması hasebiyle onun Medine'de kalmasını ondan rica etti ve öyle de oldu. Şimdi Zeyd bin Sabit üzgün bir halde Medine'ye döndü. Fikri orada kaldı. Her daim o aşkına, o sevgisine ulaşabilmek için, her daim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da yanında olabilmek için elinden geleni yapmaya gayret gösterdi. Evet, Zeyd bin Sabit zekiydi, akıllıydı. Öğrendiğini aklında tutar idi, muhafaza ederdi. Kendini ilme ve Kur'an'a adamıştı. Bir gün annesi Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna getirildi. Ya Resulallah, bu oğlumuz Zeyd Kur'an'dan 17 sureyi ezberledi. Okuması düzgündür, yazısı da iyidir. Ya Resulallah, onun dudaklarından Kur'an kelimelerinin pırıl pırıl düzgün bir şekilde çıktığını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şahit oldu. Onun ayrıyeten güzel yazmasını da görünce, evet Zeyd, sen benim için Süryanice'yi öğrenmeni dilerim dedi. Henüz kaç yaşlarındaydı? 13 yaşlarındaydı. 13 ile 14 yaşları arasındaydı Zeyd bin Sabit. İslam dini hiçbir zaman yaşa, boya, posa ya da o yakışıklılığına, boyun uzun veya kısa olmasına İslam dini bakmaz. İslam dini kaliteye bakar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da çevresinde genel itibariyle hep genç sahabilerle yönetti. Evet, Zeyd bin Sabit 13-14 yaşlarındaydı. Fakat tabi Medine'de bir devlet neticesinde yönetiliyordu. Farklı devletlerle, farklı dillere mensup olan devletlerle de irtibat halindeydi. Fakat Müslüman olup da İbranice'yi, Süryanice'yi vesaire bilen sahabe yokmuş. Evet, Zeyd'in akıllı olmasına şahit olunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yaptı? Zeyd bin Sabit'e Süryanice'yi öğrenmesini istedi.
Tam 17 günde, 17 günde düşünelim, 17 günde bir dil öğrenmek ne demek? Öyle her babayiğidin yapabileceği bir iş değildir, değil mi? Evet, Zeyd bin Sabit tam 17 günde okumayı da öğrendi, anlamayı da öğrendi, yazmayı da öğrendi. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o mektuplarındaki o tercümanlık görevini Zeyd bin Sabit üstlendi. Evet. Fahri Kainat Efendimiz onun sağlamlığını gördü, şahit oldu, güvenilirdi Zeyd bin Sabit. Dikkatliydi, zekiydi ve kendisini vahiy katibi yaptı. Zeyd bin Sabit'in misyonlarından birisi, en büyük vazifelerinden birisi vahiy katipliğiydi. Evet, vahiy katibi ne demektir? Allah Zülcelal Cebrail vasıtasıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahyedince Cebrail Aleyhisselam da Peygamber Efendimiz'e anlatırdı ayetleri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da öğrenene kadar, o melek tarafından öğrenene kadar meleğin yanında, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında bulunurdu. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayeti okuyup ezberledikten hemen sonra Zeyd bin Sabit'e, o vahiy katiplerinden biri olan Zeyd bin Sabit'e hemen yaz derdi. İlk işi de Zeyd bin Sabit'in o ayetleri adeta kağıda adeta yazmasıydı. O zaman tabi taş vardı, deri vardı vesaire. Bunlara yazılırdı. Zeyd bin Sabit işte vahiy katiplik görevini de almıştı. Birinci görev tercüman, yaş biraz büyüyünce ne oldu? Direkt vahiy katibi oldu. Şimdi Zeyd bin Sabit hani peygamberimizi çok severdi ya, onun için de her zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de her zaman yanında olma fırsatını da mümkün mertebe kaçırmak istemezdi. Her zaman ne kadar çok peygamberimizin yanında bulunuyorsam o kadar kar benim için düşüncesindeydi. Bizler de bugünlerde, özellikle bugünlerde ne yapmamız gerekiyor? İlmimizin de daha bereketlenmesi için usta ise ustanın yanında, öğretmen ise öğretmenin yanında, camideki hoca ise hocanın yanında mutlaka ilmimizin artması için, daha da bereketlenmesi için mutlaka o güzide insanların yanında bulunmamız gerekiyor. O fırsatı kollamamız gerekiyor. Evet.
Şimdi Zeyd bin Sabit şanslıydı Peygamberimizin yanında olması hasebiyle. Kur'an'da ihtisas yapardı. Hem ilmini genişletirdi hem de gönlünü hidayet nuruyla parlatıyordu. Bedir ve Uhud gazvelerinde küçüklüğünden katılamadı. Hendek'te büyük fedakarlıklar gösterdi Zeyd bin Sabit. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de bu ne güzel bir genç iltifatına mazhar oldu. Peygamber düşünün, o peygamber sana ne güzel bir gençsin diyor. Ya da başkasıyla konuşurken bu ne güzel bir genç. Bu ne kadar büyük bir şereftir bizler için. Düşünün. Evet, değerli kardeşlerim, Tebük'te Neccar oğullarının sancağını Ümare'den alıp Zeyd'e verdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Umare de ya Resulallah, ya Resulallah, yoksa aleyhimde bir şey mi duydunuz? Yani düşün, senin elinde sancak var. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam alıyor senindeki sancağı, alıyor. Ahmet kardeşimize teslim ediyor. Doğal olarak sorgularsın. Ya Resulallah, ben ne yaptım? Yani bir iş mi işledim ki elimden bu sancağı aldın? Şeklinde sorunca Resul-i Ekrem Efendimiz de hayır, Kur'an öncedir. Zeyd Kur'an'ı senden daha çok bilir buyurdu. Ve bu sebeple de o sancağı Zeyd'e vermiş oldu. Zeyd bin Sabit Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra da Müslümanların yol göstericisi oldu. Zeyd bin Sabit. Halifeler çözülmesi güç meselelerde Zeyd bin Sabit'e danışırdı. Halk da meselelerini ona sorardı, fetvayı ondan alırdı. Zeyd bin Sabit, içlerinde Hazreti Ebu Bekir var, Hazreti Ömer var, büyük büyük sahabeler var. Genç olarak Zeyd bin Sabit de var. Ama Zeyd bin Sabit'e de gidilirdi. Fetva sorulurdu zaman zaman. Evet. Özellikle Zeyd bin Sabit miras ile ilgili hükümleri Zeyd bin Sabit'ten daha iyi bilen yoktu. Feraiz ilmine tam vakıftı Zeyd bin Sabit. Feraiz ilmi ise işte bu miras hukuku hakkındadır. Zeyd bin Sabit de sahabiler içerisinde en iyi bilendi. Biz buradan ne anlıyoruz? Miras hususunda mühendislik de var içerisinde, içerisinde matematik de var. Yani bu ilimlerde de Zeyd bin Sabit'in çok iyi bir şekilde vakıf olduğunu görmüş olabiliyoruz. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetimin içinde feraiz ilmini en iyi bilen Zeyd bin Sabit'tir buyurmuştur. Bu sebepten de o mescide geldiğinde o müşkülü olanlar Zeyd radıyallahu anh'a sorarak o meselelerini hallederdi.
Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ettiği vakit Zeyd bin Sabit 21 yaşlarındaydı. 21 yaşında iken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat etti. Yani tam 11 yaşındayken Peygamberimizi ilk gördü. 21 yaşındayken, yani 10 yıllık bir süreç içerisinde Peygamberimizin yanında mümkün mertebe ne kadar elinden geliyorsa istifade etti ilminden. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh halife olduğu zaman Yemame Savaşı söz konusu oldu. Ve bu Yemame Savaşı'nda da tam 70 hafız şehit oldu. Bunun üzerine de Hazreti Ömer radıyallahu anh halifeye müracaat ederek Kur'an sayfalarının toplanmasını rica etti. Doğru olduğunu söyledi. Tabii ki istihare neticesinde vesaire Ebu Bekir radıyallahu anh bu işin Zeyd bin Sabit'i en iyi yapabileceğini düşünerek Zeyd bin Sabit'i yanına çağırdı. Ey Zeyd, sen genç ve akıllısın, ayıplanacak bir halinde yoktur. Resulullah'ın vahiy katipliğini de yaptın. Şimdi sen dağınık olan Kur'an sayfelerini kitap haline getir diyerek onu vazifelendirdi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Yani vahiy katibiydi Zeyd bin Sabit. Sancağı tutandı Zeyd bin Sabit. Evet, feraiz ilminde hep ona danışılırdı. Yaşları kaçtı? 13 ile 21-22 yaşlarında arasındaydı. Yani İslam'da yaş önemli değil. Şöyle söyleyelim, yaş, boy, post değil de kalite. Ne kadar genç yaşta olunur ise o kadar enerji dolu olunur ve ona göre de ilimse ilim, meslek ise meslek, her alanda ne kadar gayret gösterilirse gençlik döneminde o kadar çok bereketlenmiş olur mesleğinde, ilminde vesaire. Şimdi Kur'an'ı toplamak komisyon başkanı oldu Zeyd bin Sabit. Kaç yaşlarında? 21 ile 22 yaşlarındayken. Burada birçoğumuz zaten o yaşlarda değil miyiz? En büyük görev, en şerefli görevlerden birisi Kur'an'ı toplamak, Kur'an sayfelerini bir araya toplayıp bir kitap haline getirmek ve ümmete sunmak. Zeyd bin Sabit görevliydi. Kolay da değil. Tam bir yıl sürdü. Bir yıl sürdü. Ne? O sahifeleri toplamak. O sahifeleri ondan sonra bir kitap haline yazmak, bir kitap haline getirmek. Tam bir yıl neticesinde çok güzel bir başarıyla elde edilmiş oldu. Kur'an bir kitap haline gelmiş oldu. Büyük bir titizlik içerisinde oldu bu.
Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında ise yine onun başkanlığında bu tek nüsha, bu bir tek kitap 6 adet de çoğaltıldı. İçerisinde yine Zeyd bin Sabit de görevliydi. Şimdi böylesine büyük hizmetler yapan bu ilim eri ne yaptı? Kendi hayatında çok sade ve mütevaziydi. Çok mütevaziydi. Bir gün ilim denizi Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh, Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'a hayvanla binmek üzereyken gördü. Hemen koştu. O üzengesini, üzenge dediğimiz hususta atların, develerin üzerinde olup da adeta bir basamak olarak o ayaklarla basıp da o binaya binmektir. Ona üzenge diyoruz. Hemen koştu, üzengesini tuttu Zeyd bin Sabit, yularını tuttu. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Zeyd bin Sabit'i görünce Zeyd bin Sabit'in üzengesini tuttu. Zeyd mahcup oldu. Mahcup bir vaziyette. Sen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın amcaoğlusun diyerek buna mani olmak istedi. İbn Abbas da biz alimlerimize böyle davranmakla emrolunduk dedi. Zeyd bin Sabit yine mütevaziliğini korudu. O fırsatı buldu. İbn Abbas'ın elini öptü ve dedi ki biz de peygamberimizin ehli beytine böyle davranmakla emrolunduk buyurdu. Evet, bu iki ilim denizinin karşılıklı sevgi olsun, saygı olsun, hizmet olsun, merhamet, şefkat, bu tevazuları bizlere ne güzel örnek değil mi? Biz bu gökteki yıldızlardan örnek almamız gerekiyor. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurdu. Ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisini tercih edersiniz doğru yola ilerlersiniz. Bizler de ne yapacağız? Bu gökteki yıldızları kendimize örnek bileceğiz. İlim rütbelerin en yükseğidir. Ama insan ne kadar tevazu sahibi olur ise o kadar da yükselir. Her zaman tevazumuzu da korumuş olmamız gerekiyor. Cehalet ise en büyük derttir değerli kardeşlerim. İnsanlık ilim, edep, Kur'an'la yükselebilir ancak. Evet. Rabbimiz bizleri Zeyd radıyallahu anh gibi Kur'an sevdalısı eylesin. Kur'an'ın gösterdiği yolda hayat süren ve Medine'de vefat eden bu Kur'an sevdalısı sahabinin şefaatine erenlerden Rabbim cümlemizi eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.